Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul eylesin inşallah. Videoma bu güzellikle başlamak istedim. Minik kaktüsümle çok tatlı, çok güzel bir çiçeği var. Bakın tomurcukları da arkadan geliyor devamlı. Benim bu minik kaktüsüm Ekim ayı gibi pardon açmaya başladı. Ve Ekim ayından bu yana kadar şu anda Mart ayının sonlarındayız. Hiç çiçeksiz kalmadı arkadaşlar. Bakar mısınız? Maşallah minicik ama her yerde böyle tomurcuk, çok tatlı, çok güzel bir çiçeği var. O yüzden dinlenmeye de almadım bu sene. Böyle çiçek açıyor devamlı. Bunu da sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, salon camının önündeyiz şu anda. Tabii iç taraftayız. Sukulentlerimi göstereceğim sizlere. Dışarı çıkmak için sabırsızlanıyoruz ama maalesef hava yine kötüleşti. 2 gün açmıştı. Ama bakın yine kapandı. Bugün yağmurlu. Biraz önce aşırı bir fırtına vardı. Daha sonrasında yarın kar bekleniyor. Ve geceleri eksi 12-13'lere düşecek sıcaklık. O yüzden bizim dışarı çıkma işimiz, dışarı sevdamız biraz ertelendi tabii ki. Ağır zirai don çünkü olacak diye tahmin ediliyor. O yüzden çıkamayacağız. Maalesef çıkaramayacağım yani sukulentlerimi. Ama genel durumları iyi görünüyor. İlk önce ben cam balkon almıştım. Bunları biliyorsunuz. Daha sonrasında böyle salon camını aldım. Çünkü burası daha çok güneş görüyor. Hemen bir azıcık güneş çıksa sukulentlerim güneş ışığı, sukulentlerime güneş ışığı vuruyor ve tabii sukulentler de güneş ışığını çok seviyor. O yüzden buraya aldım. Sularında 10 günde bir, 15 günde bir veriyorum. Havaların durumuna göre. Bakın burritolar da gayet güzel dolgunlaştı. Çok güzelleştiler. Bilmiyorum bu sene çiçek açarlar mı? Merak ediyorum. Bir taraftan da bronzem de öyle. Alt yaprakları hep buruş buruştu ama görüyorsunuz maşallah suya doydular. Renkleri de gayet güzel.
Ama dışarı çıkarsam daha güzelleşecekler inşallah. Ama sanırım Mart'ı da böyle kapatacağız gibi görünüyor. Artık Nisan'a çıkartırım. Sukulentlerimi, Letizia da öyle. Sulamamıştım yine epeydir onları. Biraz önce su verdim. Bakın susuzluktan alt yaprakları da buruşmuş. Korkuyorum hava soğuk olunca zarar veririm diye çok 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 da sulayamıyorum. Zaten biliyorsunuz sukulentler çok fazla suyu sevmiyor. Bakın hep de Letizyam çiçekte açmaya hazırlanıyor. Ghostim de yine aynı şekilde, bakar mısınız? Ne kadar güzel yıldız gibi çiçeği var. Açmaya başladı. Şurada Powder Puff. Bunda formu gayet güzel görünüyor. Yaprakları da onda yine suya doydu. Maşallah. Çok güzel. Birbirine bakar mısınız? Bu da hızlı büyümeye başladı. Baliler de tutunmaya çalışıyorlar. Şu bayağı bir köklenmiş. Bakın bayağı büyümeye başladı ama diğerleri hala böyle çok fazla büyüyemedi. Onlar da yavaş yavaş gelişirler inşallah. Bahar ayında daha hızlı büyümelerini, gelişmelerini bekliyoruz tabii ki. Valdimin de kendisinin çok güzel bir çiçeği var. Çiçek tomurcuğu. O da çiçek açacak. Kopartmaya da kıyamıyorum. Bir tane çiçek tomurcuğu varmış. Onu da şuraya koydum. Çiçek tomurcuğundan bile tutuyor arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım sonrasında ne olacak. Bu da tesbih çiçeği. Bakar mısınız? Bu da çok güzel gelişti. Böyle uzadı. Bitten böcekten eser kalmadı tabii ki. Şunları arkadaşlar en son gittiğim çiçekçiden almıştım. Springtime ve şuradaki böyle çift kafa. Sanırım bu da bir Echeveria türü. Bunları aldım. Bunu ve bu Springtime'ı 10'ar liraya aldım. Ve orada bir tane de böyle şirek kulağı kırılmış duruyordu. Onu da abi bana sağ olsun hediye olarak verdi. Onu da hemen böyle toprak saksıya, küçük bir toprak saksım vardı. Ona diktim kuru toprak ve hala su vermedim bunlara. Bir 10 günü geçti sanırım.
Bakın bu çift kafayı da ayırmaya kıyamadım. Böylece diktim. Yanına da Fred'im vardı. Biliyorsunuz yapraktan yetiştirdiğim, yapraktan büyüttüğüm küçük aranjmanımın içinde. Onu çıkardım. Buraya yanına diktim. İkisi küçük bir aranjman olsun diye. Bakalım. Daha söylediğim gibi bunları sulamadım. Bunların saksılarını değiştirdim arkadaşlar. Agovideslerin. Bunun alt yaprakları bayağı bir kötüydü. Şu toprak saksılar vardı elimde. Köyden getirmiştim bunları. Onların altlarını deldim. Ve bunlara diktim. Daha yeni dün su verdim. Bunlara da bir 15 gün olmuştu. Bakalım inşallah tutunduklarında yapraklarına suyu da depolayacaklar. Şu anda yaprakları buruşuk. Bakın görüyorsunuz. Çünkü daha köklenmediler. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunlar da güzel güzel gelişirler. Pembe aşkın gözyaşı. Bu da çelikle çoğaltılmayı bekliyor. Havalar biraz daha ısınsın inşallah. Burada da BİM'den aldığım sukulentler var arkadaşlar. Böyle dörtlü aranjman şeklinde almıştım. Biliyorsunuz onun da videosu var. 27 küsür almıştım. Onları da böyle saksıya diktim. İlk sularını verdim. Bakalım nasıl olacak. Renklerini, formlarını çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü sukulentler aldığımız gibi olmuyor. Aldığımızdan yani yeri nasıl diyeyim, iklimi değiştiği zaman onların da renkleri çok değişiyor. Çok böyle farklı farklı oluyor. O da çok hoşuma gidiyor benim de. Bakalım merakla bekliyorum gelişimlerini. Burada da böyle küçük bir yine sukulentim var. Ve jelibonlarım. Onları da suladım. Biraz üstlerine gelmiş. Pencereyi açıp bunları biraz havalandırayım geceye kadar. Gece donulacak. Kapatırım inşallah. Bunlar da mutfak camımın önündeki sempervivumlarım arkadaşlar. Ne güzeller, bakar mısınız? Her tarafı çiçek. Tomurcuğu, pıtırcık. Pıtırcık sukulentim. Bunlar da küçük bebiş yapraktan yetiştirdiğim sukulentler. Bunlar da öyle. Baldi yavruları. Böyle bunlar da yavaş yavaş büyümeye devam ediyorlar.
Hepsi de gayet halinden memnun. Renkleri, formları çok güzel maşallah. İnşallah büyümüş hallerini de görmek nasip olur hepimize. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.